Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz yatağı tanıtacağım. İsterseniz yatak bölümüne geçelim. Arkadaşlar bu yatağı ben yaptım. Buralarını keçeyle kapladım. Bu şekilde. Şimdi içi de şöyle. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu emoji yastığı. İsterse minişlerimiz bunda yatabilir. Bunu da bu içindeki yastığı da ben yaptım arkadaşlar. Bunun içine yumuşak olsun diye poşet koydum. Minişimizi buraya yatırıp üstünü örtebiliriz. Bu şekilde. Emoji yastığımız da çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar minişi diğer videoda göstereceğim. Köpekçiğimizi koyalım. Çok tatlı oldu. Evet arkadaşlar, bu bir yatak tanıtımıydı. Eğer bu yatağın nasıl yapıldığını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.